Evet, Hollanda'da çift katlı bisiklet otoparkı göstermek istiyorum. Bakın alt katları var, bir de üst katları var. Ee, insanlar buraya bisikletlerini kilitleyip e, trene biniyorlar veya gelip buradan e, trenden inip bisikletine biniyorlar. Bakın park yeri şu şekilde. Şunu çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz. Onu aşağı indiriyorsunuz. Şu şekilde. Bakın böyle bunu aşağı indiriyorsunuz. Bisikleti buraya koyuyorsunuz. Bisikleti buraya koyuyorsunuz. Aynen. Şu şekilde olduğu gibi. Bisikletinizi kilitliyorsunuz. Tabii arka tekerleği de tam geçecek. Evet, bisikletinizi kilitliyorsunuz. Sonra kaldırıp yerine sürüyorsunuz. Evet. Hadi devam et. Yap abi istersen, aynen. Aynen. Sürüyorsunuz. Bisikletiniz burada üst katta durmuş oluyor. Tabii e, zincirlerken ön tekerleğinden bağlamamaya da çalışın. Bakın burada bir tane bisikletin ön tekerleğini burada bırakmışlar. Bisikleti söküp götürmüşler. Böyle şeyler de oluyor. Böyle eski püskü bisikletleri de bırakıyorlar. Bunların belediyenin zamanla toplaması gerekiyor tabii. Bakın bu şekilde çift katlı bisiklet otoparkı. Şuraya da bakın motorlar için yer yapmışlar. Şuraya da. Dikkat etmezseniz bisikletiniz çalınabilir rahatlıkla.